Sana kırılmam normal, kırıldıkça sana yönelir ruh. Karanlığa gömülürüm çünkü ışığım hep sendeymiş aslında. Kalbim kapı değil ama sen gidince hep aralık kalır. Unutmak matematik değil, silince sonuç hep sana varır. Aşkını sandım ilaç, meğer dozu ne fazlaymış. Çekip gidince anladım, yaram senden daha az acıtmış. Kalbim cam değil ama kırıldıkça seni yansıtır hala. Unutmak yazmıyor bana kaderim, hep seni satır satır çağırır hala. Düştüm uçuruma senle, sensiz hep dibe vurdum. Kalbim sana kapı değil ama sen gidince kilit vurdum. Yoluma taş koymadın, taş oldun içimde durdun. Unut dedin ama bilmezsin, ben seni unuttukça öldüm. Sana kırılmam normal, kırıldıkça sana yönelir ruh. Karanlığa gömülürüm çünkü ışığım hep sendeymiş aslında. Kalbim kapı değil ama sen gidince hep aralık kalır. Unutmak matematik değil, silince sonuç hep sana varır. Sana kırılmam normal, kırıldıkça sana yönelir ruh. Karanlığa gömülürüm çünkü ışığım hep sendeymiş aslında. Kalbim kapı değil ama sen gidince hep aralık kalır. Unutmak matematik değil, silince sonuç hep sana varır.